Ya bunlar bilinen şeyler zaten, bilinmeyenler değil. Kamuoyunu yanlış yönlendirmeye çalışan insanlar var her zaman olduğu gibi ama bu ülkede de adalet var, dünyada da adalet var. Futbolun temiz yönetilmesini isteyen insanlar çoğunlukta, onu kirletenler azınlıkta. Biz baştan beri söylüyoruz. CAS'tan farklı bir kararın çıkmayacağını da canlı yayınlarda defalarca söyledik biz.
Türkiye Futbol Federasyonu'na mı başvurunuz?
Herhalde
Bundan sonraki hamleniz?
ya biz kimseye başvuruda bulunmayacağız. Ortada pislik var. Bu pisliği sadece UEFA ve CAS ortaya çıkarmadı. Bunu Türkiye'de herkes biliyor. Bu pisliği bugüne kadar örtmeye çalışanlar bundan sonra zaten örtemeyeceğini anlayacaklar herhalde. Sadece UEFA'nın CAS'ın kararı değil, bunlar uygulanmasa futbolun ana patronu FIFA, onun da devreye gireceğini herkesin bilmesi lazım. Yani bugünkü ortaya çıkan tablodan daha vahim tablolarla da Türkiye karşılaşabilir. Onun için bu pisliği örtmeye çalışanlar bundan sonra herhalde bunu daha örtmeye çalışmazlar. Ben her zaman söyledim, Fenerbahçe camiası taraftarlarına saygı duyduğumu, özellikle taraftarlarının takımına verdiği desteğin karşısında herkesin saygı duyması gerektiğini söyledim. Ama burada Fenerbahçe'yi yönetip Fenerbahçe camiasına zarar verenlerin önünde bir fırsat var. 2011'de yaşanan bütün bu rezilliklere rağmen hala daha Fenerbahçe camiasına gider ayak bir hizmet edebilirler. 2011'deki şampiyonluğun şaibeli olduğunu, biz bu kupayı federasyona iade ediyoruz, federasyon kararını versin derlerse Fenerbahçe'nin o güzide taraftarını da, bu büyük camiayı da böylesine zarara uğratan insanlar en azından Fenerbahçe'ye gider ayak onurlu bir hizmet etmiş olurlar. Bana göre bizim müracaatımızdan daha önemli Fenerbahçe'yi hem Türk spor kamuoyunun önünde hem de dünya kamuoyunun önünde bu rezil duruma düşürenler en azından bu rezillikten biraz kurtarabilirler eğer böyle bir hamle yaparsalar. Ben o hamleyi bekliyorum bunlardan.